Elimizdeki kaynaklara göre bugün evrenin ilginç sakinlerinden kahverengi cücelere yakından bakıyoruz.
Evet, çok merak uyandıran cisimler bunlar.
Tam olarak ne yıldız ne de gezegen gibiler, değil mi? Sanki arada kalmışlar. Başarısız yıldızlar mı diyelim, yoksa evreni anlamada bir köprü mü? Gelin bakalım bu kaynaklardan sizin için en çarpıcı bilgileri bir damıtalım.
Kesinlikle büyüleyici nesneler. Kahverengi cüceler, yani bir yıldızın kalbindeki o nükleer fırını, hidrojen füzyonunu ateşleyecek kadar kütleye sahip değiller. Ama gezegenlerden de çok daha kütleliler. Hayatlarının başında çok kısa bir süre döteryum dedikleri daha ağır bir hidrojeni yakabiliyorlar. Sonra yavaş yavaş hani soğuyup sönükleşiyorlar. Bu da onları yıldızlarla dev gezegenler arasındaki o gizemli bölgeye yerleştiriyor işte.
Çetrefilli. Kaynaklar sadece sönüklükten değil, bir de kütle dejenere problemi diye bir şeyden bahsediyor. Bu biraz karmaşık geldi kulağa. Bizim için biraz açabilir misiniz acaba?
Elbette. Şöyle düşünün. Normalde bir nesne ne kadar kütleli ise o kadar büyük olur, değil mi?
Evet, mantıken öyle.
Ama kahverengi cücelerde durum biraz farklı. Yapılarını içerideki atomların itiş gücü, yani termal basınç değil, elektron dejenereliği basıncı dediğimiz bir kuantum etkisi destekliyor.
Ha, o kuantum etkisi.
Aynen. Bu basınç kütle artsa bile yarıçapın pek değişmemesine neden oluyor. Yani farklı kütlelerdeki kahverengi cüceler neredeyse aynı boyutta olabiliyor.
Vay canına. Yani boyutlarına bakıp pek bir şey anlayamıyoruz.
Maalesef. Bu da sadece parlaklıklarına bakarak yaşlarını veya kütlelerini anlamayı neredeyse imkansız hale getiriyor. İşte tam bu noktada çoklu yıldız sistemleri devreye giriyor.
Çok ilginç. Peki bu çoklu sistemler nasıl yardımcı oluyor? Kaynaklarda UPM-C 100.040 3551 AB diye bir sistemden bahsediliyor. Sadece 82 ışık yılı uzakta ve tam 4 üyeli.
Evet.
İki kırmızı cüce, iki de kahverengi cüce. Bu bayağı nadir bir durum olsa gerek.
Hem de nasıl. Bu sistem adeta bir kozmik laboratuvar gibi. Dört gök cismi de aynı dev molekül bulutundan doğduğu için hepsinin yaşı ve metalikliği, yani hidrojen ve helyum dışındaki element oranları aynı.
Anladım.
Bu bize inanılmaz bir karşılaştırma imkanı sunuyor, varsayımları ortadan kaldırıyor yani. Sistemdeki kırmızı cüceler mesela yaklaşık 2900 derece sıcaklıkta parlıyor. Kahverengi cüceler ise T tipi olarak sınıflandırılıyor. Bunlar Jüpiter boyutlarında ama çok daha yoğunlar ve sıcaklıkları sadece 400-550 derece civarında.
Bayağı soğukmuş yıldızlara göre.
Evet, T tipi cüceler atmosferlerinde belirgin metan gazı olan en soğuk kahverengi cüce türlerinden biri.
Bu yüzden onları ancak kızıl ötesi ışıkta görebiliyoruz.
Anlıyorum. Yani hepsi aynı doğum belgesine sahip. Peki bu laboratuvar o bahsettiğiniz yaş ve kütle bilmecesini çözmek için tam olarak hangi araçları sunuyor bize?
Güzel soru. Şöyle ki, kırmızı cüce çiftinin yüzeyindeki aktivite H-alfa dediğimiz belirli bir ışık salınımına yol açıyor. Yıldızlar yaşlandıkça bu aktivite azalır.
Doğru.
İşte bu H-alfa emisyonlarını ölçerek sisteme 300 milyon ila 2 milyar yıl arasında bağımsız bir yaş tahmini yapabiliyoruz. Bu yaş problemini çözmek için çok değerli bir referans noktası.
Harika. Peki ya kütle?
Kütle meselesine gelince kahverengi cüce çifti kırmızı cücelerden tam 1656 astronomik birim uzakta dönüyor. Bu, Dünya ile Güneş arasındaki mesafenin 1656 katı demek.
İnanılmaz bir uzaklık.
Evet, bu büyük mesafe sayesinde birbirlerini gelgit etkisiyle ısıtma gibi kafa karıştırıcı etkileşimler olmuyor. Eğer bu kahverengi cüce çiftinin birbirleri etrafındaki yörüngesini hassas bir şekilde ölçebilirsek, o zaman Newton'un kütle çekim yasalarını kullanarak kütlelerini doğrudan hesaplayabiliriz. Bu, teorik modelleri test etmek için altın değerinde bir fırsat olur gerçekten.
Bu inanılmaz sistemi keşfetmek de başlı başına bir başarı hikayesi olmalı. Teknoloji burada kesin başrolde, değil mi?
Kesinlikle. Avrupa Uzay Ajansı'nın Gaia görevi mesela, kırmızı cücelerin gökyüzündeki o minicik hareketlerini ölçerek ikili olduklarını doğruladı.
Gaia'nın hassasiyeti inanılmaz zaten.
Aynen. Kahverengi cüceleri ise NASA'nın WISE, yani Geniş Alan Kızılötesi Araştırma Kaşifi fark etti. Kızılötesi parlaklıklarında bir tuhaflık vardı. Bu da ikili olduklarına işaret ediyordu. Son teyit ise Şili'deki SAOR Güney Astrofizik Araştırma Teleskobu'yla yapılan detaylı ışık analizleri, yani spektroskopi sayesinde geldi.
Vay canına, tam bir ekip işi olmuş.
Evet, bu gelişmiş araçlar olmasaydı evrenin bu sönük sakinleri muhtemelen gözümüzden kaçardı.
Yani bu dörtlü sistem kahverengi cücelerin sır perdelerini aralamak için adeta bir anahtar gibi. Kaynaklardaki uzmanlar da Doktor Galvez Ortiz ve Prof. Burgasser gibi isimler de bunu vurguluyor sanırım.
Tam olarak öyle. Bu sistem bize iki büyük hediye sunuyor aslında. Birincisi, düşük sıcaklıklı atmosfer modellerini kalibre etmek için güvenilir bir yaş damgası.
Evet.
İkincisi, eğer o kahverengi cüce yörüngesi dediğim gibi çözülebilirse, evrim modellerini sınamak için sağlam bir kütle ölçütü.
Bu sistem evrenin en sönük sakinlerin sırlarını çözmek için bize adeta bir Rosetta taşı sunuyor. Yani daha önce okuyamadığımız bir dili anlamamızı sağlıyor. Onlarca yıldır süregelen belirsizliklere ışık tutuyor.
O halde özetlersek, UPMC 1040 0351 AB gibi sistemler bize şunu gösteriyor. Evren, dev gezegenlerle en küçük yıldızlar arasındaki o bulanık sınırı anlamamız için bize doğal laboratuvarlar sunuyor.
Aynen öyle.
Kahverengi cüceler bu büyük kozmik hikayenin gerçekten önemli bir parçası anlaşılan.
Ve bu da bizi en baştaki o merak uyandıran soruya geri getiriyor aslında. Bu kahverengi cüceler sadece olamamış yıldızlar mı, yoksa yıldızlardan gezegenlere uzanan o muazzam zincirin kritik, kayıp bir halkası mı? Bu tür keşifler sayesinde cevaba belki de hiç olmadığımız kadar yakınız. Üzerine düşünmeye değer bir soru, değil mi?